25 Ekim Salı sabahından tekrar merhabalar. Evet. Endeksin dün yaşanan yükselişe baktığımızda halihazırda ilk 3 ayda, yani daha doğrusu Ağustos, Eylül, Ekim aylarında oluşan yatay bandın hala devam ettiğini görüyoruz. Dünkü yükseliş oluşmasına rağmen, çünkü bandın üst bölgesi 98-900'lere geliyor, 99'lara denk geliyor. Alt bandı da 93'lerde geziyor. Aslında hatta biraz daha geriye geldiğimizde 17 Temmuz FETÖ terör örgütü kalkışması sonrası oluşan yükselişi ve ondan önce 2016 Nisan'da oluşan zirveden başlayan düşüş trendinin halihazırda devam ettiğini net olarak burada görüyoruz. Bu seviyede bizim haftalıklarda bahsetmiş olduğumuz dünkü kapanışı dikkate, hafta sonki kapanışı dikkate aldığımızda hemen haftalıklara dönerek bakalım. 98.225 seviyesine denk geliyor. Dün görülen 98.200. Düşüş trendinin geçtiği bölge ise haftalıklarda eğer 98.225 üzerinde bir kapanış oluşması halinde, daha önceki günlerde de bu noktadan bahsettik. 99.900 yani 100 binleri konuşuyor olacağız. Ama bu band hala hazırda biraz önce de bahsetmiş olduğumuz üzere yatay band ama üst nokta. Yani yatay banttaki harekette pozitif bölgeye doğru giden bir hareket görüyoruz. Yaklaşık Nisan ayından beri de başlayan 6 aylık düşüş trendi kırılacak mı kırılmayacak mı bir yerde bunu test edeceğimiz günlere girdiğimizi söylüyoruz. Bizim beklentimiz büyük bir düşüş öncesi son bir hamle olarak karşımıza çıktığıdır. Bunu da sık sık paylaştık. Görüldüğü üzere 98.800'lere gelen bölge. Son 3 ayın direnç bölgesi. Hatta Temmuz'daki FETÖ terör örgütünün kalkışması sonrası sadece bir ay üzerinde kalıp çok sert gelen bir satışı düşünecek olursak bu tablonun 2015 Mayıs'tan itibaren gelen bir direnç bölgesi olduğunu, hatta daha da geriye döndüğümüzde görüldüğü üzere aslında bu yeşil hareketli ortalamanın daha önceden önemli destek oldu ama son 6 aydır da önemli bir direnç olduğunu net olarak burada görebiliyoruz. Hatta şöyle 2013'ten itibaren geldiğimizde bu yeşil hareketli ortalamanın ne kadar önemli olduğunu burada görmekteyiz. Biz geçilmesini beklemiyoruz. Beklentimiz aşağı yönlü risklerin daha fazla olduğu yönünde. Aylıklar tarafında da aynı şekilde. Günlüklere hemen dönelim çok fazla uzatmadan.
Dünkü kapanış 97.775. Evet, bakalım 97.775. Aslında bir gün önce nasıl seyretmiş ona da eğer bakacak olursak 97.825, 96.825 üzerindeki her harekette zaten formülasyon gereği 3. kademe %85 ihtimalle mavi, %90 ihtimalle mavi kademenin de %85 ihtimalle test edilmesi noktasından her zaman bahsediyoruz. Tabii dün bu tablo bizim beklemediğimiz bir tabloydu. Bizim senaryomuz dışındaki bir tabloydu. Daha doğrusu beklentilerimizi bu noktada karşılamadı. Biz kırmızının test edilip kırılma ihtimalinden bahsediyorduk. Dolayısıyla sadece şunu söylüyoruz her zaman. Rakamlar doğruyu söyler. Dün tabii gün içi yorumumuzda vaktimiz olmadığı için tabloyu gün ortasında değerlendiremedik. Eğer değerlendirmiş olsaydık söyleyeceğim şuydu: 96.825 üzerinde 1-1,5 saat kaldı. Büyük ihtimalle 97.425 bu seviyelerin üzerine test edebilir anlamında olacaktı. Zaten test edildi, görüldü. Şimdi gelinen noktalar itibariyle baktığımızda 1875 dalga teorisine göre 1875. Bunun karşılığı 1900 demek. Şimdi bulunduğumuz kapanış noktasına baktığımızda 97.775. Yani bugün aslında endeksin 97.775 dediğimiz noktada 98 175, 97 975 güçlü bir direnç alanı olduğundan bahsedebiliriz. Ve düşüş trendinin geçtiği, biraz önce bir trend çizgisi çekmiştik. Bu trend çizgisini dikkate alarak şöyle aslında hangi bölgelere denk geliyor diyecek olursak 98 900'lere denk geliyor. Yani 98 175 üzerinde 1,5 saat kalması demek 98 775. Hemen tablomuzun haftalık tarafına bakıyoruz. 98 225 üzerinde eğer bir günlük kapanış olacak olursa 100 binleri konuşuyor olacağız. Dolayısıyla bu trendin de son 6 aydır devam eden bu düşüş trendinde ve son 3 aydır devam eden yatay trendinde kırılması anlamında ciddi bir işaret gelecek. Bu sadece bir işaret ama güçlü bir işaret olmuş olacak. Biz bu hareketin de bugün devamının gelmesini açıkçası çok beklemiyoruz. Günlüklerde bahsetmiş olduğumuz 98-175'in üzerinin zor olabileceği, zorlanabileceği, dolayısıyla gün içinde belki bugün biraz daha dar bir hareket görebiliriz ama genelde son dönemdeki 3 aylık yatay bantta denemelerin işaret etmiş olduğumuz üzere 98-99 bölgesinde, yani yatay bandın, 3 aylık yatay bandın test edilse de arkasından satışların geldiğini, ciddi satışların geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu bölgenin zaten haftalıklarda da çok bariz bir şekilde çok güçlü bir direnç olduğundan bahsediyorduk. Ve 6 aylık düşüş 3 aylık yatay bandın önemli direnç seviyesi. Onun için 98-225, 98-125 üzerine çıksa da 1-1,5 saat kalması demek biraz önce bahsetmiş olduğumuz üzere bu bölgenin test edilmesi anlamına gelecek. Sadece test edilmesi, geçilmesini beklemediğimizi söylüyoruz. 98-225 üzerinde eğer günlük kapanış oluşacak olursa bu ihtimali arttırmış olabilir. Dolayısıyla biz bugün 98-175'in geçilmemesi demek 97-575, 97-375 denemeleri getirebilir ki 97-375 altındaki her kapanışta dediğimiz gibi saatlik kapanışta aşağı yönlü hareket gelecektir. Günlük tablolarımızı yorumlarken mavinin üzerinde 1-1,5 saat kalması demek 3. kademe, kırmızının altında kalması demek 1-1,5 saat, 3. aşağıda kırmızıdan sonraki 3. kademeler test edilecek demektir. Günlüklerde, pardon haftalıklarda mavinin üzerinde bir günlük kapanış 3. kademeyi ihtimalini oldukça yüksek %80'lere kadar getirme ihtimalinden bahsediyoruz. Kırmızının altında da aynı şekilde bir günlük kapanış 3. kademe. Aylıklarda ise 97-225 üzerinde haftalık bir kapanış endeksin ikinci ve üçüncü kademeleri test etmesi anlamına gelecek ay içinde. Şu an için aylık kapanışı oluşmadığı için eğer aylık kapanış 97-225 üzerinde olacak olursa bu ihtimal artabilir anlamına gelecek. 91-225 altındaki hareketlikte aylık haftalık kapanışta bahsedildiği üzere. Yıllıklarda zaten genel trende baktığımızda halihazırda alıcılı bölgede 94-425 üstünde bu aylık kapanışta büyük ihtimalle yüzler ve üzeri ihtimal konuşuluyor olabilir. Senaryomuza göre 1900 şu an için sadece bir 150 puanlık bir yükseliş demek. 97, 98, 98'in hemen üstünü test edilmesi anlamına gelir. Ama bu bölgelerin çalışmaması demek tekrar bu 1900 puanın geri alınması anlamına gelecektir. Yani 1900 puanı denedi, direnç görüldü, geri çekilme oldu 1900'ün altında. Yani tablomuzda bahsetmiş olduğumuz şu bizim özel göstergemizde şu özel göstergemizin yeni tepe yapmadan tekrar aşağı yönlü gelmesi anlamına gelecektir. Bunu da izliyor olmakta fayda var. Herkese bol kazançlar.